Kur'an ile hadisler birbirleriyle çelişince birbirleriyle çelişince hadisleri baz alırsın diyerek Kur'an'ı terminolojiyi yıkmış oluyorlar. Kur'an ile hadisler birbirleriyle çelişince, yani Peygamber Efendimizin hayatı ile Kur'an'ı savaştırmaya çalışıyorlar. Hadislerle Kur'an birbiriyle çelişince hadisleri baz alırsın Kur'an'ı değil diyen insanlar. Kendi inançlarını zannedersem hayatta tutundurmak için yeni fikirler, yeni e, inançlar ihdas etmek için Kur'an'ı terminolojiyi yıkmaya çalışıyorlar. Biz de diyoruz ki Kur'an insani hayatın merkezidir ve başvuracağı yegane mercidir. Eğer bir hadis Kur'an ile çelişiyorsa o Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ait bir söz olamaz. Bu iğrenç sözler insani beyinlerde Kur'an'a karşı tereddüt oluşturuyor.